Plastiksiz Kıyılar, Plastiksiz Sular projemizin ikincisini düzenliyoruz. Yine Konyaaltı Halk Plajı'ndan Antalya Büyükşehir Belediye'mizin EKDAĞ Sosyal Tesislerinden projeyi başlatıyoruz.
Bu atıkların doğaya, denizlerimize, plajlarımıza ulaşmaması noktasında ve halkımızın, yerli ve yabancı turistlerin bilinç düzeylerinin daha da arttırılmasına vesile olmak amacıyla bu projeyi biz bugün burada gerçekleştiriyoruz.
Aslında aldığımız her üç nefesin ikisi denizlerden geliyor. Dolayısıyla deniz yoksa kara da yok.
27-30 Haziran tarihleri boyunca 4 gün süreyle Konyaaltı Halk Plajı'nda Antalya Büyükşehir Belediyesi Varyant EKDAĞ Sosyal Tesisindeyiz.
Buradaki plaj kullanıcılarıyla tek kullanımlık özellikle plastiklerle ilgili mücadele konusunda, farkındalık konusunda çalışmaların yürütüleceği bir alan olacak.
Antalya Büyükşehir Belediyesi'ne, tüm gönüllü çalışan öğrenci arkadaşlarımıza ve plaja gelip bu etkinliklerimize, bu faaliyetlerimize destek olan, bireysel gönüllü olarak katılan tüm kullanıcılara ayrı ayrı teşekkür ediyorum. Çok sağ olun.
Büyükşehir çalışıyor, Antalya kazanıyor.